Açtın mı?
Hı hı.
Yani arkadaşlar tartı getirmedim ama 3 kiloya çok yakın bir petek. Hani onu söyleyeyim size. Arının gücüne bak. Arının gücüne bak. Evet.
Pek gücü yok arkadaşlar.
Yani bu yılın bölmelerinden geç kalınmış bölmelerden bu da. Önemli değil. Ana arı burada. Günlük yumurtayı döşemiş. Tam ortada bak, çerçevenin ortasında.
Görüyorum, görüyorum.
Günlük yumurtayı döşemiş arkadaşlar. Hatta bir ara dalak falan örmüş. Biz ellememişiz onu. Sonra kendimiz keseriz diye. Evet, komple sütlemiş. Komple sütlemiş.
Hmm.
Şöyle biraz gezdireyim. Siz bir açıyla yakalarsınız onu. Evet, burası kapalı. Evet arkadaşlar. Bu petek alamayacağım şimdi. Çünkü bunu buraları bağlamış bayağı birbirine.
Aynen, onu kanatmayalım.
Evet, güveyi gördüm, öldürdüm şansıma.
Valla.
Vallahi.
Şunları da kırsana. Bak şurayı da kıracağım.
Üstteki naylonun değdiği yerler arkadaşlar. Güve arı girememiş.
Hmm.
Evet, kaldıramamıştı biraz zayıf olduğu için. Güveler gezmiş orada ama sorunu çözdük. İşte bu kadar. Balı gördünüz.